Sen dönsen Ferhat.
Dönerim. Görmek istemediğin şeyi sana anlatmak zor. Lakin ben seni kararlı bilirdim.
Kararlıyım. Kardeşlerimin benden başka kimseleri yok.
Bir Habibe kaldı elinde, ötekiler?
Ötekiler...
Demek öyle. Duyduydum geldiğini.
Ben de sizin habersiz gidişinizi duyduydum.
Hesap verecek kimsemiz yoktu.
Temiz iş iyidir.
Gezmeye mi geldin?
Sizin gibi. Aynen. Şantiyede çalışıyorum.
İflah eder mi işçilik?
Adamına bağlı. Bu kadar insan çalışıyor.
Hmm, iyi. Zaman kaybetmemişsin.
Kaybolmuş zamana bakarsan, bir ömür tutar.
Gidelim.
Sağ ol kızım. Komşu sayılırız. Lakin alışverişten öte bir münasebetimiz olmadı. Kusur bizde elbet.
Estağfurullah.
Kısmet olursa hayırlı bir iş için geldim.
Abla, ablacığım söyledi, razı olur mu?
Olur, neye olmasın?
Olmazsa ne bileyim.
Ben varım.
Dua edem mi?
Et.
Allah'ım!
Eyvallah. Evet, aklım yatmıştır. İyi olur. Buraya gelip yerleşmek iyi. Ortak iş tutarık. Lakin zor. İki çocuk var tabii. Anam aciz. Bakamaz çocuklara. Yoksa mal bulmak kolay. Senede bin takım devreder miyiz?
Edilir, bin, bin beş yüz. İstanbul'a her gün insan akıyor. Burada talep çok.
İyi, ben hele bir düşünem.
Eh, bana müsaade. Gitmeden sana bir sipariş alayım.
İyi olur, iyi olur, hadi sen.
Eyvallah. Bizim küçüğü kovmuşsun.
Sabah akşam tabak kırıyordu.
İşlemiş yövmesini alacak, elli kağıt.
Ya kırdığı tabaklar?
Ona iş kazası derler. Elli kağıt, çık hele.
İyi olur. Lakin çocuklar zebun olur. Kim bakar onlara?
Al gel çocuklara Cabbar'a.
Lan emmi, ben anam var ki onlara zor mukayyet olurum. Burada kim bakar?
E veririz seni.
Aramadık değil memlekette. Yarama dokunmuşsun. Vallahi lazim yüz bin başlık sürmüşüm ortaya. Kimse kız vermedi. Gayri çocuklardan mıdır, benden midir Allah bilir.
Tövbe, senden niye olsun, aslan gibisin maşallah. Bizim oraları bilirim, hasettir.
Eyvallah, haset.
Sana helal birini buluruz burada. Hem yabancı değil. Halil'in küçüğü.
Alnına çatkı çatan.
Yok, onun küçüğü, Habibe. Çiğ köfte yapan. Dili dilinden anlar, memleket yemekleri yapan anan kimi. Genç, bildin, gördün. Bir çiğ köfte yoğurur ipek, yedin.
Ee?
İyi bu. Ben razı ederim.
Ağamdan ses çıkmadı iki gündür.
Ötekiler? Ötekiler de sözünü etmiyor mu? Etmesinler.
Ya ağam vermezse?
Vermezse kendi bilir. Saçından tuttuğum gibi sürür götürürüm.
Caiz değildir. Ağa sözünden çıkılmaz.
Öyle mi sandın? Habibe, bana yar olmazsan kimseye olmazsın. Dünya bir yana, sen bir yana. Böyle.
Zelha! Bırak artık o işi, lüzum kalmamıştır. Bu iş bitti bacı, yemek işi yok artık, tüccar olduk.
Bilekle, alın teriyle tüccar mı olunurmuş? Neredeymiş sermaye?
Sermayemiz vardır çok şükür, hem de büyük ortağımız vardır.
Ortaktan da öte enişte, kırk bin başlık saymıştır.
O adam mı?
He, Cabbar, Allah'ın izniyle...
O sarhoşa mı? Yalan, olmaz, olmaz! Ağabey, ne yapmışsın sen?
Kötü bir şey yapmamışım Zelha, tüccar olmak fena mıdır?
Ee, ya Habibe? Habibe ne olacak? Zeki ne olacak?
Dur hele, dellenme Zelha, kimseye söz vermişliğimiz yoktur.
Ama onlar birbirlerine söz vermişler.
Ağasının fikrini almadan öyle mi? Büyüğe riayet bu mu? Zeki nedir? Hiç! Dükkan onun mu belli değil. Habibe için Cabbar daha münasiptir. O büyük, onda para çok, mal çok.
Vazgeç oğlum, içmekle bu dert halledilmez. Varsın vermesinler, sana kız mı yok?
Dayı bırak sen. Efkârıma dokunma. Öyle dayı, dokunma.
Biz bakarız Reşit amca, sen merak etme.
Demek ağam sattı bizi ha? Öyle olsun. Ulan bana yar olmayanın...